Muhterem kardeşlerim, oruç ibadetini sağlıklı bir şekilde eda etmeye çalışıyoruz. Rabbimiz noksan halimizle beraber, noksanlıklarımızla beraber ibadetlerimizi kabul eylesin, oruçlarımızı makbul eylesin ve bizleri affederek cenneti alasına dahil eylesin. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam hadisi kutsi'de şöyle buyuruyorlar. Kullu amel ibni Adem'e leh illa siyamu li ve ene ecrüm bi. Yani Adem oğlunun bütün amelleri kendisi içindir. İlla siyamu li, oruç müstesna, o benim içindir. Ve ene ecrüm bi, o oruç ibadetinin sevabı, derecesi bana aittir. Kardeşlerim, oruç ibadetinin muazzam bir şekilde insana getirdiği ameli saliha vardır. Oruç ibadeti yap olarak tuttuğumuz, tanımladığımız Ramazan ayında Rabbimizin müminlere lütfu ihsanı vardır. Başka zamanlarda yapılan bir hayru hasenatın bedeli bellidir, mükafatı ve mücazatı bellidir. Oruç ibadeti esnasında, Ramazan ayı esnasında yapılan hayru hasenatın, insanlara yapılan iyiliklerin ve insani değerlerle yaptığımız her çeşit ameli salihanın Allah katındaki derecesi sınırsızdır. Sınırsız bir derecede Allah bize ne yapıyor? Mükafat veriyor, ödül veriyor, ödül veriyor. Kardeşlerim, oruç ibadetini ihya eden bir mümin ihsan kapısını aralar. İhsan kapısı nedir? Allah Azze ve Celle'yi görüyormuş gibi ibadet halinde olmaktır. Bir düşünün. Mümin toplumun içinde su içmediği gibi yalnız kaldığı bir yerde de su içmiyor. Toplumun içinde kötü hareket etmediği gibi yalnız kaldığı bir ortamda da çevresinde kimse olmasa dahi herhangi bir yanlış harekette bulunmuyor. Niçin? Artık o ihsan penceresinden hayata bakmaktır, bakmaktadır. İhsan penceresi nedir? Allah'ı görüyormuş gibi ibadet halidir.
İhsan kapısını aralamış mümin muhsindir. Muhsinlerdendir. Ramazan ayında oruç ibadetini bütün uzuvlarıyla ihya eden mümini Rabbimiz muhsinler katında, muhsinler derecesinde yazar. Yani bir yandan Allah Azze ve Celle'nin kendine ikram ettiği tüm nimetleri oruç ibadetiyle idrak ederek insanlara ikram ediyor. Diğer yandan da Allah Azze ve Celle'yi her yerde idrak ederek ibadet ediyor. İdrak ederek ibadet önemlidir. Yani Ramazan orucu ile beraber mümin artık melekleşmeye gidiyor. Ruhunda Allah Azze ve Celle, bedeninde Allah Azze ve Celle, tüm duygularını kuşatan Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, Ramazan'ın son on gününde e, itikaf hali vardır. Peygamber Efendimiz birkaç kere itikafa girmiştir. Ve şöyle bir hadis irad etmiştir. Men i'tekafe aşren fi Ramazani kâne ke hacceteyni ve umreteyni. Her kim ki Ramazan'ın son on gününde itikafa girerse iki hac ve iki umre sevabı alır. Dikkat ederseniz Ramazan hayatında oruçlu olarak hayatını devam ettiren bir mümin için cennet kapıları Allah tarafından sonuna kadar açılmıştır. Rabbimizin rahmet dergahı bütün insanatı ve mahlukatı kuşatmıştır. Rabbimizin affediciliği bütün insanların ve müminlerin üzerine sağanak şekilde onları rahmeti ile, rahmi ile kuşatmış, affediciliğine götürmektedir. Muhterem kardeşlerim, itikafın halinde şunu idrak etmeliyiz. İtikafa girmiş bir mümin ne yapar? Yalnız Kur'an okur, zikir yapar. Allah'ı idrak eder ve bol namaz kılar. Kimse ile dünya kelamı yapmaz. Ve itikaf halindeyken acaba bizim tarlalar sürüldü mü? Acaba çocuklar dükkanı ne yaptılar? Benim marketin konumu nedir gibi hiçbir şey düşünmeden mümin itikaf halindeyken Kendini Allah'a adar, Allah'ı düşünür, Allah ne verdiyse onun için yakşidir hesabıyla hareket eder. Kaza namazı kılar, nafile namaz kılar, tesbih eder, Kur'an okur ve teveccühte bulunur. Allah'a teveccüh eder, ona yönelir. Kardeşlerim, hiçbir müminin itikafında Allah Azze ve Celle'den başka kimse yoktur. İtikafı bozan en büyük hal nedir biliyor musunuz? Diyeceğim bir kısım insanlar bana kızacaklar. Ben itikaf ettim ama mürşidim de yanımdaydı demek büyük kötülüktür. Benim itikafımda Rabbim yanımda. Benim itikafımda idrakimde Rabbim. Benim itikafımdaki idrakimde, ibadetimde, salatımda, zikrimde, fikrimde Rabbim var diyerek bu, bu güzel iddia ile itikafa girmeliyiz. Kardeşlerim, itikafta bakınız ya mescitlerin bir tarafında bir yer kesilir, orada itikafa girilir veya bir mümin kendi hane-i saadetinde de itikafa girer. İtikafa girdim ama ben evimde odanın bir parçasında istediğim zaman çıkıp insanlarla konuşuyorum. Elimde tesbih, bir şey olur mu? Böyle olmaz. İtikaf ehli nerede olursa olsun sükût halinde olmalıdır. Yani ya Kur'an okumalıdır, ya Allah'ı idrak ederek tesbih etmelidir. Veya namaz kılmalıdır, bol namaz kılmalıdır. Namazda bir hesap yoktur kardeşlerim. Bizi çoğu aldatıyor. Rabbimiz gün tayini değil, ne kadar ibadetin var? Bize ne soracak? Ne kadar ibadetin var? Ne kadar namazın var? Kabul olunmuş namazın ne kadar? Yani biz sabahtan akşam, akşamdan sabaha kadar namaz kılıyoruz. Sabahında kalkıp ne yapıyoruz? Ortaya çıkıyoruz. Benim gece hayatım hep canlı. Ben efendim rüyamı gündüz görüyorum. Benim gece hayatımda Allah'tan başka kimse yok gibi iddialarla ortaya çıkarsak o namazın Allah Azze ve Celle huzurunda hiçbir kıymeti yoktur. O kişi artık o ibadetini batıl etmiştir. Kardeşlerim, o bilhassa zikir yapan kardeşlerimize diyorum. Onların zaten gözü dönmese böyle iğrenç şeyler yapmazlar. Bir yandan Allah diyorlar. Nasıl Allah dedikleri de belli değil. Bir de onu zikri e, davulla, zurnayla, dümbelekle, sazla, cazla yapıyorlar. Ondan sonra da onu tutup Sosyal medyada yayınlıyorlar. Sen zikrini insan için mi yaptın? Allah için mi yaptın? Eğer Allah için yaptınsa zaten Allah görüp gözetiyor. Sosyal medyadan mı Allah seni görecek? Hayır. Eğer sen zikrini, o deli hareketlerini Allah için çılgınca yapmadın da insanlar için yaptıp yapıp da sosyal medyaya attınsa Allah sana, seni görmez. Allah sana değer vermez. Kardeşlerim, ibadi halde bir gizlilik vardır. Bir insan kendi namaz kılıp da torununa namaz kıldığı şekli çektirip sosyal medyaya atamaz. Kendi zikrederken torununa çektirip de sosyal medyaya atamaz. Bu artık riyakarlık olur, münafıklık olur. Bir toplu halde zikir yapan zikir erbabı yapmış olduğu zikri sosyal medyaya atarak kendini tanıtırsa iş Allah rızası olmaktan çıkar. El Fatiha.